Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Yepyeni bir Hasan abimizle FIFA yirmi iki bu sefer kuralsız kırmızı kart moduna hepiniz hoş geldiniz. Hoş geldin Hasan abim.
Hoş bulduk Ümidi.
Nasılsın Hasan abim?
İyidir, sen ne yapıyorsun?
Ben deyim abi, FIFA yirmi ikinin son maçını yapıyoruz. Nasıl hissediyorsun?
Vallahi güzel ya, yirmi üçü bekliyorum yani. Bitsin yirmi iki yeter.
Gençler bu artık FIFA yirmi ikide Hasan abimizle görebileceğiniz son maç yaptığımız bir video. Artık FIFA yirmi üçe geçiyoruz. Daha fazlası için son kez bir süper beğeni patlaması yapmayı unutmayın. Bir yirmi bin like bekliyoruz. Yorumlara da boom dedik örneklerimiz geldi. Sizce bu maçta kaç kırmızı kart olacak? Yorumlara yazın. Bilmeyenler için her gol attığımızda bir tane rastgele oyuncumuz maçtan atılacak. Kırmızı kart modunu oynuyoruz. Ve
Ha, kırmızı kart bu. Kuralsız diye düşündüm ben.
yok abi, kırmızı kart modu.
Ha normal, tamam. O zaman başlıyorum.
Tabii senin o efsane defansa gol atabilirsek. Ve gençler maçımıza başladık. Dediğim gibi kırmızı kartı gol atan kırmızı kart yer.
Gel.
O yüzden aslında gol yemek de avantajlı. Rakipten bir oyuncu eksiliyor. Şimdi Vinicius.
Uh! Oy!
Oha, o neydi la öyle?
Figo'ya bak sen ya.
Ya ben Çeh'i çıkartmayı unutmuşum ya. Armut Çeh'i. Evet gençler, pasımızı verdik.
Ben de hiç bakmadım ki şeye, kadroya. Lök diye girdik.
Hadi beyler hadi. Pasımızı gönderiyoruz George Best. Hadi Best.
Cancelo var orada karşıyım.
Şöyle bir oyuncu arıyoruz.
Vieira var orada kardeşim, nereye gidiyorsun?
Pasımızı verdik. Bir daha gördüm Best.
Ya he, gördüm.
Yine efsane defans başladı.
Alırım onu.
Vinicius.
Uy, önümden aldı.
Şimdi Gomez. Gravenberch. O da bıraktı Vieira. Vieira da gönderdi defans arkasına, çok güzel bir top. Son yetiş ona. Son yetişti, çekti top.
Hiçbir şey olmaz ondan.
Oh.
Hiçbir şey olmaz. Gideceğin yeri biliyorum sen.
Ee.
Öyle mi? Lan!
Aldım hocam onu. Şimdi pasımızı verdik.
Figo'sun sen, ne yapıyorsun?
Bir daha oynadık. Vur Best. Bak yine başladık ya. Pasımızı verdik. Vurduk. Hugo.
O çıkmadı.
Hugo. Çıkmadı. Eh?
Lan, lan çıkmadı mı o?
Vur oğlum. Allah Allah. Hugo nasıl tutuyor onu ya? Hugo Lloris onu nasıl tutuyor hocam? Kalenin içine girdim ta ya.
Aa.
Teşekkürler.
<laughs> Bir şey değil ya, ne demek. Ne zaman top istersen söyle, atarım ben yani.
Gençler şimdi aradan bıraktık. Şöyle bıraktık Best. Hocam. Şimdi pasımızı verdik. Çok güzel ataklarımız vardı gençler ama atamadık. Gördüm şurayı. Dön oğlum. Çok güzel döndüm ve golazo. Hasan abinin ezberime bildiği tarafa dönmedim bu sefer.
Gra
Gravenberch atıyor. Ve kırmızı kartımız geliyor.
Gravenberch.
Bakın Hasan abi o tarafa <laughs> bekliyordu.
Gol atınca cezalandırılan mod.
Yukarı döndüm. Kim gidiyor? Ee? Hocam bir gösterseydin. Hasan abi kesin atlaya bastı. Şimdi çıkacak yukarıda.
Yo.
Gravenberch!
Adamsın.
Golü atan oyuncum orta saham gitti. Ben aa hocam öldüm. Gençler orta sahamız gitti. İlk kırmızı kartı ben gördüm.
Ya aga.
Aldık onu. Şimdi aldık onu. Beyler niye kimse koşmuyor? Helal lan çe.
Vallahi lafım yok. Ya Figo azıcık kaldır Toto'nu ya.
Gençler Gravenberch gitti.
Dur ben eskiden nasıl atıyordum?
Orta saha koptu orta saha.
Ha şöyle yapıyordum. Dur şöyle yapıyordum. Golü izleyin. Lan oğlum bir kafa vurun bari.
Selamünaleyküm.
Bak biliyordum.
Ben de o. George.
Koş lan geri koş geri koş.
George.
Kim o koşan?
George.
Vinicius.
George. Haydi George.
George kim oğlum sen?
George Best abi.
Ya istediği kadar best olsun.
Vur oğlum.
Adam on kişi mi oynuyor, on iki kişi mi oynuyor belli değil.
Hadi be.
Gel. Gel.
Hadi be. Bende orta saha yok. dört defans, dört forvet. Orada çok büyük bir boşluk var gördüm ama.
Tertemiz gol. Tertemiz gol. FIFA oynayanlara ders olarak izletilsin bu. Nasıl atak yapılır? Nasıl paslaşılır? Nasıl adam eksiltilir?
Hocam Hasan abinin bir tane stoperini siler misin?
Kylian Mbappe. Sakın Mbappe bir silme, döverim oyun.
Hocam Hasan abinin bir tane stoperini siler misin? Gol geliyor gençler, bir bir oluyor ve...
Öyle bir dünya yok. Orta sahadan sil hocam. Paye gitsin paye. Hocam paye gidebilir.
Kim silindi hocam?
Hocam paye gitsin hocam.
Allah. Mbappe. Hasan abimiz forvet kaybetti. Bu benim işime gelmedi.
Offside yok. Lan itele.
Offside'mış.
Offside'mış.
Bu benim işime gelmedi gençler. Bana defans gitse daha iyi olurdu. Gençler ben orta saha çok zorladığı için kırmızı kart tarafını sağ beke çektim ve orta sahaya Marek Hamšík aldım doksan dört. Tots. Hasan abimiz de sol bekini.
Ben de Quaresma'yı aldım. Figo'yu çıkarttım. Bir de sol bekimden feragat ettim.
Hadi Pele. Hadi Pele.
Aldım. Aldım. Çok iyi.
Penaltı hocam.
Ya sen her şeye penaltı. Bu neymiş bu ya? Bu nasıl bir ağlama şekli ya?
Hocam penaltımı vermiyorsun. Ben de o Marek Hamšík.
Hocam nasıl pas atıyor benim oyuncularım? Pas, bozuk pas bunlar.
Marek Hamšík kesti orada, alırım onu.
O zaman golü atıyoruz. Hazır mısın? Ümidi.
At abi sen golü. Aldım onu.
O zaman bir daha geliyoruz.
Aldım onu.
Hocam.
Vieira. Haydi beyler.
Arkadaş azıcık.
Şimdi pasımızı verdik. Şurayı da gördüm. Son. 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 Çek topu. Oyna. Vur lan. Vur Pele. Oyunum gitti. Ah! Ah!
Benim de dondu.
<laughs> Ne oldu?
<laughs> Ne oluyor diye baktım.
Abi.
Ya cheat açmıştım, o göründü mü ki acaba?
Abi Pele yere düştü kalecine takılıp ve kafayı vuramadım. Hocam kafam ağrıyor. Yürüyün beyler hadi. George Best.
Oğlum benim kanadım da yok.
Oyna aradan. Sen de oyna. Sen de oyna. Vursun.
Aldım onu. Aldım onu.
Vursun. Ya yeter ya.
Savunuyoruz bebeğim.
Vallahi yeter. Billahi yeter. Bu nasıl bir defansmış.
Bak bak.
Bıktım ya. Ya bu ne ayak koymalı saçma bir şeymiş.
Geçmiş olsun.
Bir de benim defansa bak mis gibi. Otoban.
Gol atın beyler. Gol atın be.
Ha girmez o.
Lan vur vur kafa vur.
Kaleci çıksana lan.
Abi niye zıplamıyorsunuz oğlum?
Vay, adam Osman'ı tokadı attı. Şimdi Dakliş. Biraz bekledik. Çıkın beyler.
Öyle bir dünyaya gayrı. Lan.
Hadi beyler çıkın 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 çıkın.
Aldım. Müdahale eder misiniz beyler?
Çok güzel geliyoruz. Çok güzel örüyoruz oraları.
Pas vereceksin. Ne yapacaksın ha?
Ama sonuncuyu öremedik.
Tamam. Yardır çocuğum. Lan! Çok iyisin.
Aldım onu.
Hocam!
Hiçbir şey yapmadım hocam ya.
Hocam vallahi bak bu taktik faul. Tamam mı? Hiçbir şey yapmadım dediğine bakma sen onun.
Ben ul. Hocam hiçbir şey yapmadım. Çok ayıp ediyorsun. Kalbimi kırıyorsun.
Aha. Lan şey nasıl yapılıyordu? Dikkat. Şu golü atalım o zaman.
Hocam.
Easy gol. Sağımla!
Girmez o. Oo!
Sağımla! Sağımla atarım. Girmez o diyen adamın var ya alnını karışlarım.
Ya Çeh.
Sağımla. Soluyla atamadı golü hatırlıyor musun?
Üzerine geliyor Çeh ya.
Nice.
Ve gençler iki bir yapıyor Hasan abi dakika yetmişte.
Nice. Sihirbaz top golü attım valla.
Aynen, bu ne ya?
Abo benden biri gidecek.
Çeh niye önde?
Benden biri gidecek. Ne? For, lan forvetim kalmadı.
Stoikov! Stoikov kovuldu, güzel. Abi istersen oyunu dönüştürüp forvete alabilirsin. <laughs> Şimdi pasımızı verdik. Dakliş. Biz geliyoruz. Adamlar atıyor. Hadi artık Dakliş.
Aldım. Aldım. Aldım.
Vur lan bir yere.
Yemem bebeğim.
Ya.
Gel.
Yok abi, adam topun önüne yatıyor.
Oh hocam.
Aldık onu. Dakliş verdi pasını. Sonda döndü. Vursun. Yeter artık.
Ya aga orada nasıl geçti o adam ya?
Ve gençler iki iki oluyor. Neden gol sevinci yapmıyor oyun?
Dakika yetmiş iki yaptı işte.
Bu nasıl bir şey ya? yetmiş üçte atıyoruz.
Benim savunma bir anda paramparça oldu.
Son. Kim gidiyor? Ya hocam niye gol atan gidiyor ya?
Golü atan çıkıyor ha. Golü atan çıkar.
Ben bir defansımı azaltayım gençler. Aldım onu.
Ho gitti, ekran gitti hocam.
Aha. <laughs> Tam almıştım abi ya.
Çiğ taştı hocam. Hocam çiğ taştı hocam, bırak.
<laughs> Ayak ayağken gitti. Yürü lan. Lan o ne oluyor arkadaş?
Gene gitti hocam. Çiğ açıyor Ümit.
<laughs> Hasan abi ne yapıyorsun ya?
Ümit oradan çiğ açıyor. Görüyorum.
Ya gol atacaktım ya.
Gel. Gel o zaman gel.
Allah, defansın hali ne hocam?
Gel. Hızlandırılmış mod. Hop. Golü kes. Golü kes.
Öl Allah Çe.
Hayır.
Aslanım Çe.
İmkansızsın.
Koçum Çe.
Kaleciyle karşı karşıya imkansız pozisyon. Vallahi kışkırtma yapıyor gençler. Oyun bozuk ya.
Hadi o yorgun oğlum Best yürü.
yirmi üç çıksın zaten.
O yorgun. O yorgun Best.
Nereye yorgun?
Aa!
Nereye yorgun hocam? Penaltı hocam.
Hadi çıkar dışarı.
Pas verecek pas.
Çıkar dışarı. Ve gençler uzatmalar başlıyor.
Vieira çok yorgundu gitti.
Ben çift sağ beksiz ve sol beksiz oynayacağım. İki tane stoperle. Ama o yüzden ön tarafım çok güçlü gördüm.
<laughs> Ha?
He? Hamşik helal oğlum. Defansa topu göndermeyeceğiz. Şimdi Dalglish. Davis topu istedi. Davis!
Ya iyi.
doksan altısın sen Davis. Forvet kartısın. Gençler Best gönderiyor. Vurun lan. Roberto Carlos. Aman oğlum. Helal Carlos.
İzliyor benim oyuncum ya.
Davis.
Gitmiyor bile topa ya.
Bıraktım. Bir daha gördüm. Vur Davis hocam. Kırmızı kart penaltı. Aldım onu.
Oğlum ben bu Cancelo'yu elli kere çıkartmadım mı?
Çok iyi. Şimdi Pele verdi pasını.
Niye hala oynuyor?
<laughs> Dalglish hocam.
Ben vallahi ben anlamadım. Nasıl oyuncu değiştiriyorum ben?
Değiştiremiyorsun abi, bir şey oluyor sana. Hayır, çift forvet.
Offside yok ki.
İki stoper oynuyoruz.
Lan!
İşte bu.
O nasıl ara pası ya?
Yeni sokmuştum stoperimi. Gönder çe.
Aldım. Dışarı dışarı.
Hayır. Bizim o beyler orta saha yok Hasan abi de.
Bak oğlum vallahi benimkiler ağır koşmuyorlar.
Çok iyi. Şimdi Pele.
Ben koşmama tuş challenge falan mı yapıyorum?
Pele. Ver pasını oğlum.
Pas vereceğim.
Yürü. Dalglish istedi.
Garantiye alın.
Dalglish ve gol!
Benim oyuncular yürüyor ya. Yürüyorlar, yürüyorlar. Koşmuyorlar bile.
Kenny Dalglish.
Koşma tuşu olmadan oynama challenge yapıyorum herhalde.
Oha, sanki maçı kazandık. Ve gençler Dalglish mi çıkacak? Dalglish çıkarsa orta sahamı da silerim. Kim çıktı hocam? Pele. Kim çıkmış? Dalglish hayır. Forvetim gitti. Roberto Carlos. O artık bir forvet.
Arkasında geziyor benimki.
Roberto Carlos. Hocam. Evet gençler, iki stoper, iki de bir tane iki tane de orta saha kaldık. Tüm takımı forvette oynatıyorum. Hadi beyler, hadi beyler, hadi beyler. Stoperler uyumayın. Gördüm.
Ya gözünü seveyim. Kendini gösteriyorsun ya.
Çok iyi.
Ak ya, niye geri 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 geri.
Topu aldık mı gerisi gelir. Hadi Davis, sen yeni girdin, koş. Oh! Hocam kırmızı kart penaltı. Vur lan. Lan oğlum vur lan. Aha çok iyi.
Abi çıkmıyor top.
Hamşik.
Çıkmayan çıkmayan top yapmış Konami.
Hamşik hocam. Hocam penaltı.
Lan ne? Bir saat geçti.
Teşekkürler hocam. Maç bitti abi, maç bitti. <laughs>
Benim atağımdan bitirdi maçı ya. Atacağım oğlum o golü. Atacağım o golü. Gençler dikkatle izleyin. Bakın. Gel üstüme gel.
Gençler tam beş kırmızı kart var maçta. Roberto Carlos. Şöyle bir gördük. Şurayı da gördüm. Şurayı da gördüm. Yürü Pele. Gördüm seni Pele. İndir o topu Pele.
Al oğlum onu, işte bu.
Aldım onu. Hadi lan.
Paye. Dempsey mi?
Uh.
Nasıl kayıyor gençler? Nasıl çirkef?
Yetişemedim.
Nasıl çirkef? Koşarım ona ben. O topa ben ko...
Benim adamım...
Ya.
Lan oğlum kaleciye versene. Ben kaleciye verdim ya. Hadi bak yeni girdin. Beni rezil etme. Adamsın.
Ya kaka ya. Bizimkiler var ya ne pas verir.
Hamşik. Pasımızı verdik.
Pesin gözünü seveyim ya. Pesin gözünü seveyim.
Roberto Carlos. Roberto Carlos. Roberto Carlos. Şurayı gördük şimdi. Şurayı da gördüm. Ama geçmiyor. Bizim o. Bizim o.
Oha.
Gel.
Evet Hasan abi yardımcı oyuncu.
Aa, kimse koşmuyor, bakar mısın?
<laughs> Hasan abi yardım istiyor takımdan.
Kime atacağım bilmiyorum topu.
Abi ben iki stoperle oynuyorum. İki stoper. Hakimi. Bana bir gol sözüm vardı biliyordum. Gönder oğlum. Vur gitsin. Hocam itti.
O zaman gol nedir, nasıl atılır?
Stoper sen yeni girdin oğlum.
Lan kalecinin üzerine atmasana şunu.
Çe! Kakaya. Aa! Evet. Her oyuncu kârdır gençler.
Gençler nasıl süreye oynuyor falan, böyle bir şeyler yapıyor böyle.
Abi
Gel la buraya gel.
gol atacağız gol.
Gel gel gel.
Ne süreyi oynaması abim?
Süreye oynuyorsun oğlum.
Aa! O top anam. İki kişiyi birden de yemezsin ya. Gir oğlum içeri gir. Evet. Geldim. Yine geldim. Yine geldim. Hayır geldim. Evet hocam faul var. <laughs>
Ne, ben mi yaptım?
Orada Roberto Carlos'uma faul yaptın abi. Lütfen.
Ya bırak Allah rızası için.
<laughs>
Ben orada ben hücum yapıyorum. Nasıl faul yaptım ya?
Pele. Yürü Pele. Ver pasını. Davis yeni girdin. Yürü. Yürü. Vur lan. Vur lan. Ve bitiyor maç.
Böyle bir şey yok ya. Böyle bir şey yok. Bırak ya. Yazılmış senaryoyu oynuyoruz.
Bitiyor maç yüz yirmide. Stat yıkılıyor.
Yazılmış senaryoyu oynuyoruz.
<laughs>
Bırak lanet. Bu nasıl saçma bir oyundur.
Hasan abi orada ayağımı kırdı ve geri dönüşümde <laughs> stat yıkılıyor.
Ya biz oynuyoruz, biz gol yiyoruz. Bu ne saçma bir çelişki kardeşim ya.
Geçen hafta kaybetmiştik. Bu hafta kazanıyoruz.
Şuna bak. Vay arkadaşım ya.
Pele! Ölürken atıyor golü.
Hocam.
Ve dördüncü kırmızı kartımı gördüm.
Ayıp ettin hocam.
Hocam istediğine kırmızı kart ver.
Çok güzel ya.
Yürü Hamşik, yeni girdin sen. Hadi Hamşik.
Yürüyor benimkiler, yürüyor. Baba bak.
Hadi be.
Hocam bitirme hocam.
Pelem atılmış.
Bir gol iki gol.
<laughs> Hasan abi.
Bir gol iki gol sayılıyor.
<laughs> Ve gençler altı tane kırmızı kartla oynadık. altı kırmızı kart. Uzatmaya gitmesi çok tatlı oldu. Daha keyifli geçti maç. Hasan abicim, ellerine sağlık diyoruz abi.
Aynen. Eline sağlık Ümit'ciğim.
Bu arada gençler benim takımım Hasan abininkinden daha iyiydi. Hasan abi ayarlayamadı.
Benim hep aynı standart <laughs> saat.
Bakın bizde bizim yedeklerimiz falan çok iyiydi. Hepsi kiralık ikonlar, legendlar.
Gençler ben bildiğin sanki koşma tuşu yok gibi oynadım ya. Yürüyordu herifler ya sahada.
Gençler daha fazlasını süper beğeni patlaması yapmayı unutmayın. Artık FIFA yirmi üçe geçiyoruz. Bu izlediğiniz son FIFA yirmi iki maç videosuydu. Buraya koyduğum videoyu izleyin. Buraya tıklayarak kanalımıza abone olun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz man.
Sevgiyle kalın.